Dostlarım, ben Burak Köse. Size geometrinin alfabesini öğretiyorum. Serimizde şu anda C harfindeyiz. İlk A ve B harflerini tamamladık. Sırasıyla ilerliyoruz. C harfine geçtik. Şimdi bu gördüğünüz P D F'i bu videonun altındaki linkten indirebilirsiniz. Paralel doğrularda bildiğiniz üzere aslında birçok özellik mevcuttur. Bu özellikleri öğrenmeden önce tüm bu özelliklerin adı üstünde şartının bu doğruların paralel olması olduğunu anlamamız gerekiyor. Yani eğer bunlar birbirine paralel değil. Hem şurada şöyle gösterelim. Bakın şöyle çizmiş olalım. Ya da şuradan iki tane doğru çizmiş olalım. Birbirine paralel olmadığını net olarak anlaşılan iki tane doğru çizmiş olalım. Bu D bir doğrusu ve diğeri de D iki doğrusu. Orada yazılı olarak görebiliyorsunuz. D bir ve D iki doğrular birbirine paralel değilse size birazdan bahsedeceğim hiçbir özellik burada geçerli olmayacak. Birinci şartımız bu doğruların birbirine paralel olması. Bakın normal şartlarda şimdi bir şey bilmeseniz dahi şunu söyleyebiliriz ki e, aslında A bir, bakın A bir ve A üç birbirine eşit. Ama ne olmuş? Biz A biri parçalamışız. Yani eşitliği bozmuşuz aslında. İşin mantığı buradan gelmekte. Peki paralel ve bunlar sadece böyle yatay mı olmak zorunda? Hayır dostlarım. Bunlar şöyle gidebilir. Görebiliyorsunuz. Şöyle olabilir. Şöyle olabilir. Yani yeter ki birbirine paralel olsun. Ve bu paralellik şurada göründüğü gibi D bir paralel D iki şeklinde verilmiş olsun. Bu verilmek zorunda mı? Evet. Verilmediği sürece biz bunların paralel olmasından söz edemeyiz. Şimdi dedim ki birçok özellik var. Bakın dostlarım, bu özelliklerin hepsi aslında iki tane şeyi bilerek kurtarılabilir. Çok fazla şeyi ezberlemenize gerek yok. Bunlardan birincisi, iki tane şey var dedim. Bunlardan birincisi bunların aynı yöne bakanlarının birbirine eşit olması. Yani bakın şurada A bir ve A üçün ikisinin de aynı yöne baktığını, yani yöndeş olduğunu, yani eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bakın A iki ve A dörtün yöndeş olduğunu, aynı yöne baktığını, B iki ve B dördün, B bir ve B üçün aynı yöne baktığını söyleyebiliriz. İşte bunlar birbirine eşittir dostlarım. Peki sadece bu mu? Hayır. Bir tane daha var. İki tane dedik neticede. İkincisi ise ters açıların, yani bir makas gibi düşünün. Ters açıların da birbirine eşit olması durumu. Bu iki bilgiye sahipseniz bundan sonrası sizin için sadece e, mini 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 mikro bilgiler diyebiliriz. Bunlar sizi sorularda kurtaracak olan bilgiler dostlarım. Şimdi hadi üzerinden beraber geçelim. D bir doğrusu D iki doğrusuna paralel. Biz bunu vermek, daha doğrusu sorularda almak zorundayız. Eğer D bir doğrusu D iki doğrusuna paralel değilse bakın kendi başımıza. Şimdi geometride e, verilmeyen bilgiyi kullanamazsın.
Verilen bilgiyi de kullanmak zorundasın. Yani orada yazmış, örnek verecek olursam A B eşittir altı santim. A B onu kullanmak zorundasın. C D eşittir dokuz santim. A B eşittir C D her neyse. Bunları mutlaka bir yerde kullanacaksın. Yani verilen bilgiyi kullanmak zorunda olduğun gibi kendin bilgi üretemezsin. Yani bilgi üretebiliyorsan, üretiyorsan eğer bir dayanağının olması gerekiyor. Ben D bir paralel D iki verilmediği sürece bu iki doğrunun paralel olduğunu söyleyemem. Şimdi nelere eşit demiş? Hemen şuradan bakalım hızlıca. A bir ve B bir. A bir ve B bir ters açı. Ters açı konusunu da söyleyelim. Dediğim gibi sorularda yöndeşlik ve terslik bizi kurtaracak ama hatta şunu da söyleyebilirim. Tüm dar açılar ve tüm geniş açılar birbirine eşittir. Yani şunlar dar açıysa, bunlar dar açıysa, bakın bu da dar açı, bu dar açı, bunlar eşittir. Eğer şunlar geniş açıysa maviyle pembeyi ayırt edebilirsiniz. Bunlar da birbirlerine eşittir. Şimdi A bir ve B bir ters açı. Zaten bahsettik. A bir ve A üç yöndeş açı. Zaten bahsettik. B bir ve A üç ters açı. Şimdi B bir ve A üç. Şöyle bir çizgi yapalım. Görüyor musunuz? Şöyle bir çizim yaptık. Şu içeriye bakın lütfen. Şu içerisi ve bu içerisi. Görüyor musunuz? İşte biz bunlara içerisinin ters açısı. Eğer ben bunu, ben bunu böyle çizmezsem, şöyle çizersem, buradan getirirsem, şuradan getirirsem bu sefer kim içeride kalacak? B iki, B iki ve B iki ve A dört içeride kalacak. Tamam mı dostlarım? Şimdi de şu ikisinin içeride kaldığını söyleyebiliriz. Devam edelim. Devam edelim. B bir ve A üç iç ters açı. Bunu da söyledik. Dış ters açı. Yani dediğim gibi bu kavramları sorularda hani az önce bahsettiğim iki şeyi kullanarak da çözebilirsiniz ama dış ters açı da bu sefer A bir ve B üçün dışarıda ve birbirine ters. Görüyor musunuz? İsterseniz şöyle bir çizim yapabilirsiniz. Dışarıda ve birbirine ters. Aynı mantıkla A iki ve B dört de dışarıda ve birbirine ters. Bunlar da eşit. Yöndeşliği ve ters açıyı bilmeniz, dar açı ve geniş açı kavramını bilmeniz sizin için yeterli olacak. Bir de burada bakın yüz seksen derece konusu anlatılmış. Bir önceki derste de bahsettiğimiz gibi yüz seksen derece mevzusu aslında doğrusallıkla ilgili. Bunlara ne demiş? Bakın D doğrusu, D bir ve D iki doğrusu değil mi? Burada bir doğrusallık söz konusu olduğuna göre şu doğrusalların toplamı yüz seksen derecedir. Şu doğrusalın toplamı yüz seksen derecedir. Şu doğrusalın toplamı yüz seksen derecedir. Şu doğrusalın toplamı yüz seksen derecedir. Yani mesela şöyle silelim, bir de Farklı bir renkte diğer doğrusallardan bahsedelim. Çünkü kesen de bir doğru. Kesen de bir doğru olduğuna göre A iki ile B birin toplamı da yüz seksen derece. A bir ile B birin toplamı da yüz seksen derece. A dört ile B üçün toplamı da yüz seksen derece. A üç ile B dördün toplamı da yüz seksen derece. Tamam mı dostlarım? Bu bilgiler bu konu için aslında fazlasıyla yeterli. Peki devam edelim. Bir sonraki kısım bize bazı kurallardan bahsetmekte ama bu kurallar da tam anlamıyla size tekrar söylüyorum. Dediğim o iki özellik: bir yöndeş olma, iki ters açı olma. Bakın ters açı ve iç ters açı aynı şey değil. İç ters açı burada içeride kalan ve birbirine ters olan açılar. E, ters açı ise makas demiştik. İşte makasın bu tarafıyla bu tarafı. Yani bunu o kadar çok kullanacaksınız ki. Mesela şöyle bir şey çizelim. Bakın dostlarım şöyle bir üçgen çizdik. İşte A, B, C üçgeni çizdik. Şurası alfa ise burası da alfa. Bu tarz yerlerde fazlasıyla biz bunları kullanacağız. Şimdi ben bunu siliyorum. Bunların hepsini sizler için sildim. Devam edelim. Ters açı aynı şekilde A eşittir B, C eşittir D. U kuralı. Şimdi bu U kuralı nereden çıktı? Hangi kuraldan çıktı? Oradan başlayaraktan size bunu öğretelim. A artı B eşittir yüz seksen derece. Şimdi sevgili dostum, kıymetli dostum, şöyle bir konu var. Biz bunu alıyoruz. Bakın ben buradan uzattım bunu. Tamam mı? Böyle uzattım. Şöyle birbirine doğrusal bir şey yapmaya çalıştım ama çok başarılı olamadığımı düşünüyorum. Şöyle. Ha, şöyle yaptım. Bu buna doğrusal, doğrusal. Biz buraya yüz seksen eksi A deriz. Bakın yüz seksen eksi A ile B iç ters açı. yüz seksen eksi A bu durumda yüz seksen eksi A eşittir B. Eksi A'yı karşıya atacak olursak alfa artı beta eşittir yüz seksen derece olur. Görebiliyor musunuz? Ama şimdi şunu öğrenmekte bir sakınca yok. U kuralı, kurallar aslında işinizi burada kolaylaştırılmak için verilir dostlarım. Yani bunu öğrendiğiniz zaman e, bir tık daha hızlı çözeceksiniz. Ama nereden geldiğini bilirseniz tabii daha kolay öğrenirsiniz. Bakın A ile B'nin toplamı yüz seksen derece. Yani U kuralı, bardak kuralı, ne kuralı derlerse desin. Şunlar birbirine paralel, şu birbirlerine bakanların toplamı yüz seksen derece. Devam edelim. M kuralı. Yine aynı olay. Yani ben bunu alıp şu C'de C'yi böyle ayırabilirim. Nasıl ayırdığımı şu anda bilmiyorum. A'yı aldım. İç ters açıdan buraya yazdım. B'yi aldım. İç ters açıdan buraya yazdım. C eşittir A artı B oldu. Biz buna da M kuralı diyoruz. Ekstradan yeni bir şey öğrenmiyoruz aslında. Ama dediğim gibi kuralları öğrenmek sizin işinizi kolaylaştırır.
Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Zig zag kuralından önce de bir kuralımız var. Z kuralı aslında iç ters açı kuralı değil mi? Alfa, alfa, çok pardon, A eşittir B'ye. Aynı şekilde bakın burada A eşittir B. Yönü ne olursa olsun, yani şöyle de birbirine paralel iki doğru olursa bunlar da birbirine eşittir. Buna da Z kuralı demişiz. Zigzag kuralı hangi kurala benziyor? Hangi kuralın kuzeni? Geldiğimiz zaman M kuralının kuzeni. Yani M kuralına ne yaptık? Şuradan doğrular çizdik değil mi? Şöyle sivri uçtan doğrular uzattık. Buradan doğru uzattık. İşte şuradan geldik. Şuradan geldik. Şöyle doğru uzattık. Hepsinden böyle doğrular çektik. Şöyle çektik ve böyle çektik. Şimdi ben bunu alıp dostlarım, ben bunu aldım. Bakın şu E'yi buraya alabilirim. Burası D eksi D eksi E olur. D eksi E olur. D eksi E'yi buraya yazabilirim. Burası C eksi, mesela D eksi E'den çıkaracağım ya da parantez içerisine alayım. Böyle olur. Yani böyle şimdi ben buraya A, B, C, D deyip bunu uyguladığım zaman zor gibi görünüyor ama bu bir rakam olduğunda işiniz çok kolay oluyor. Mesela bunu sizin için örneklendirelim. Bir sayı olduğunda rakamın e, Türk Türk kurumunda sayı anlamına geldiğini de söyleyelim. E, sıfırdan dokuza kadar olan e, en küçük şeylere bir rakam olduğunu biliyoruz tabii ki. Şimdi dostum ben buraya yirmi yazdım. Şöyle uzattım. Uzattım. Bakın yirmi al yirmi. D de kırk olsun ya da elli olsun. Ne kaldı buraya? otuz kaldı. Hani A, B, C, D deyince biraz karışık gibi geliyor ama e, bir sayı olduğunda bu sizin için daha kolay bir e, daha kolay oluyor. Yine de e, formülü e, kuralı aklımızda bulunduralım. Nedir kural? Kural nedir? Bir tarafa bakanlar diğer tarafa bakanlara eşittir der. Değil mi? Yani bu tarafa bakanlar A, C bir oradan bir oradan alıyorsun. Unutmayın bunu. Yani A'yı aldıktan sonra şimdi ya bu da bu tarafa bakıyor kardeşim diyebilirsiniz. Haklısınız ama bir ondan bir ondan böyle adaletli bir yaklaşım olacak. A'yı aldık. C, bakın şöyle yapalım. Şöyle yazayım. A'yı aldım ya, eşitliği koydum. Diğer taraftan B'yi aldım. C'yi aldım. Diğer taraftan D'yi aldım. Burada ne kaldı? E kaldı. İşte tam olarak bu. Bir oradan bir oradan derken bu soruyu böyle çöz, bu e, kuralı böyle oluşturabiliriz. Ben şimdi bunu sileceğim. Mesela şöyle olsaydı ne olurdu? Şuradan almış olsaydık. Uzatıyorum, uzatıyorum, uzatıyorum. Böyle uzattım. Şimdi buradan alsaydık, tamam, ma- maviyi buradan alırdık. Sonra rengi değiştireceğim. E, bu sefer burayı almak zorunda kalırdık, değil mi? Sonra burayı almak zorunda kalırdık. Sonra burayı, bu açıyı almak zorunda kalırdık. Ve en sonunda da şu açıyı almak zorunda kalırdık. Bir oradan, bir oradan şeklinde ilerliyor. Kalem ucu kuralı yine kime benziyor? Bence yine bakın şuna benziyor. Yine aynısını yapacağız. Yine şuradan bir tane doğru uzatacağız. Bakın şuradan bir tane doğru uzatacağız.
Uzattık. A ise ben buraya yüz seksen eksi A diyebilir miyim? Derim. C ise U kuralından dolayı yüz seksen eksi C diyebilir miyim? Diyebilirim. Şimdi B ne eşit oldu dostlarım? yüz seksen eksi A ile yüz seksen eksi C'nin toplamına eşit oldu. B. E, A ile C'yi öbür tarafa attım. A artı B artı C yüz seksen artı yüz seksenden tam üç yüz altmış derece. Diyor ki şuradaki özellik. Yani üç yüz altmış derece diye yazmamışız. Ama diyor ki mesela bu A B C ya kaç tane? üç tane. üç eksi bir iki. iki çarpı yüz seksen ne yapar? üç yüz altmış. Eğer dört tane olsaydı, dört tane olsaydı o zaman dört çarpı yüz seksen yedi yüz yirmi yapardı. Peki bunu burada uygulayamaz mıyız? Uygularız. Eğer sadece bir tarafa alacak olursak mesela siliyorum. Siliyorum. Yani işimizi uzatırdı ama yine de uygulayabilirdin. Her yeter ki doğrular birbirine paralel olsun. Yani bunu aldın, bunu aldın, bakın bunu aldın, bunu aldın ve bunu aldın. Hep bir tarafı alırsak, burada da öyle değil mi? Bakın hep sağ tarafı almış, görüyor musunuz? Hep bir tarafı alırsak kaç tane? beş tane. beş eksi bir, dört. dört çarpı yüz seksen olurdu toplam. Hangisi sizin için kolaysa öyle çözersin. Yani birbirinden kolay bir sürü metot var. Birini kullanın. Şimdi ben bunu siliyorum. Ben bunu siliyorum. Birazdan örneklerle de pekiştireceğiz. Anlamamış olabilirsiniz. Benim kolay dediğime çok aldanmayın. üç yüz yıldır bunu anlatan birisi olarak e, böyle diyorum. Siz e, örneklerle pekiştirme yoluna bakın. Ben sizin için daha da basitleştireceğim. Merak etmeyin. Şimdi bakın örneği vermiş zaten burada. Kaç tane? beş tane değil mi? Az önce benim şu soruyla göstermeye çalıştığımı sanki doküman hazırlayan ben değilmişim gibi. Burada aslında aynısı varmış. Yani A, B, C, D, E kaç tane dostum? beş tane. beş tanesini almışız biz buradan. beş tanesini almışız. beş eksi bir dört. dört çarpı yüz seksenden yedi yüz yirmi. Yani hepsini topladığımız zaman yedi yüz yirmi yapacak. Bunun yerine şu açıların olduğu yerlere doğrular çizerek çözmeniz daha yerinde bir hareket olacaktır. Çünkü toplama çıkarmayla bu kadar uğraşmazsınız. Yani toplama çıkarmayla bile uğraşmayın diyoruz. İlk hecemizle başlayalım. D bir paralel D iki. Harika. Neyle girelim? Biz yöndeşliği seviyoruz, iç ters açıyı seviyoruz, Z kuralını seviyoruz, U kuralı, M kuralı hepsiyle çözülüyor. Hangisini kullanacağım diye bir derdiniz yok. Hatta gelin bunu birkaç tanesiyle çözelim. İlk olarak ben buraya x artı kırk iki diyeceğim. Bakın dostlar, x artı kırk iki derece diyeceğim. Şimdi bir U kuralı uygulayalım. Görüyor musunuz U kuralını? Yani x artı kırk iki ile yazabiliyorum. Ekranda görülüyor. iki x artı altmış dokuzu toplayıp bunları yüz seksen eşitleyeceğim.
üç x artı yüz on bir, üç x artı yüz on bir eşittir yüz seksen. X artı x artı otuz yedi eşittir altmış. X eşittir yirmi üç derece. Yani şuradan x'i buldum sadece. X eşittir x eşittir yirmi üç derece. Peki U kuralından bulduk. Başka nereden bulalım? Nereden bulalım? Ee, Z kuralından bulalım. Değil mi? Z kuralından bulalım. Şimdi burası x artı kırk iki ya. Şimdi iç te-, ters açıdan dolayı x artı kırk iki oldu değil mi? X artı kırk iki ise bunun tam karşısı, şu silgiyi, çizgiyi silelim. Bunun tam karşısı içinde ve tersinde olan açı da x artı kırk iki derece. İç ters açı. Doğrusallıktan dolayı, doğrusal olduğu için x artı kırk iki ile iki x artı dokuz yüz seksen derece. Yine aynı noktaya geldik. Gördünüz mü? Buradan da x'i bulabiliyoruz. Başka hangi şekilde çözebiliriz? Yani çözebiliriz. X artı kırk iki ise burasını yüz seksen derece tamamladığı için şöyle diyebiliriz. yüz seksen eksi x artı kırk iki deriz. Tamam mı? O da ne yapar? yüz seksenden kırk iki çıkar. yüz otuz sekiz. yüz otuz sekiz eksi x deriz. Bakın yüz otuz sekiz eksi x de yüz otuz sekiz eksi x de burada iki x artı altmış dokuza eşit. Bunu da kullanabiliriz. Yani çözümlerden çözüm beğenin dostlarım. Z kuralını dedik. Doğrusallığı kullandık. Ters açıyı kullandık. Yöndeşliği kullandık. Hepsini kullandık. Ama mesela ben bu soruya baktım. Şöyle baktım. Tamam mı? Karşıma böyle bir soru çıktı. Sildim. Karşıma böyle bir soru çıktı. Hemen kendi reaksiyonum ne biliyor musunuz? X artı kırk iki az önce çözdüğüm yöntem aslında. X artı kırk iki ikisinin toplamı yüz seksen, bu kadar. Uzatmıyorum. Yani M mi uygulasam, C mi uygulasam, R mi uygulasam, A B C mi uygulasam diye girmiyorum. Şimdi ikinci heceye geldik. Her soru için geçerli. Gelin burada da Z kuralı. İç ters açı. Şöyle çizeceğim ben. Göstereceğim sizin için. Görüyor musunuz? İçerisi altmışsa burası da altmış. Z kuralı altmış derece, altmış derece yazalım şöyle. altmış derece eşittir x artı on beş derece. X eşittir kırk beş derece diyebiliriz gönül rahatlığıyla. Bir sonraki soruyla devam edelim. Neydi bu? Kalem ucu veya M. Aynı şeyi uyguluyorduk değil mi? Ne dedik? Hatırlarsanız burada en iyisi şu sivri uca bir tane çizgi çizmek. Çizdik mi? Çizdik kardeşim. Şimdi bunu paralel çiziyoruz değil mi? Buna daha böyle güzel çizebilirsiniz dediğinizi biliyorum. Yani bu D bir doğrusu olsun, bu D iki olsun. Ben de buna kendi başıma bir tane D üç doğrusu çizdim. Bakın U kuralını uygulayacağım. Şuradan, şuradan U kuralını uygulayacağım. Bunu da yine iki yöntemle çözeceğim. yüz on ise Dostum burası, şurası yüz sekseni tamamlamak için yukarısı yetmiş olur. yüz kırkın yetmişi yukarıda, geri kalan yetmişi aşağıda olur. Şimdi aşağıda da bir tane U gördüm. Aşağıda da bir tane U gördüm. Görüyor musunuz? Bu U'yu da şurada uygulayacağım. Yani yetmiş ile X'in toplamı da yüz seksen. O zaman X eşittir yüz on derece diyebilirim. yüz on artı yetmiş, yüz seksen. Şimdi ne ile çözdük? İşte paralel bir doğru çizdik ve U kuralını uyguladık. Bir de kalem ucu kuralını uygulayalım. Kalem ucunu da uygulayalım. Bunu sildik. Bunları not alın. Bunları siz her ikisini de kullanın. Her iki yöntemle de çözün dostlarım. Çünkü yeni öğreniyorsunuz ya. Ha bu da böyle, bu da böyle. Kavramlar sizin açınızdan biraz daha zorlayıcı olabilir. Şunu sileceğim şuradan. Ne, de, ne dedik? Biz bunu şimdi de e, kalem ucuyla çözelim. Yani şöyle bir kalem ucu var. Kalem ucu ne diyor? üç tane açımız var. üç eksi bir iki. iki çarpı yüz seksen üç yüz altmış. Yani yüz onun, bakın yüz onun, yüz kırkın ve x'in toplamı üç yüz altmış derece demek istiyor. Bu ikisi zaten iki yüz elli olur. iki yüz elli derece olur. iki yüz elli artı x eşittir üç yüz altmıştır. X'i yüz on derece bulduk. İşlem hatası yapmadığımızı burada görmüş olduk. Hemen bir sonraki soruya geçtik. Zikzak kuralı vesaire kuralı. Bir oradan bir oradan alıyorduk değil mi? Buradan ne aldık? yetmiş. Eşitliği koydum. Buradan diğer taraftan ne aldım? seksen. Yazıyorum. Diğer taraftan seksen. Bu sefer buradan ne alacağım? elli. Burada bu taraftan ne alacağım? X. Yani buradan yetmişi aldım. Sonra buradan seksen aldım. Buradan elli aldım. Buradan X aldım. Eşitliğin solu yüz yirmi oldu. Eşitliğin solu yüz yirmi oldu. Sağda seksen artı X oldu. X için kırk derece diyebiliriz gibi görünüyor. Budur. Devam ediyoruz beşinci soruyla. Bayağı soru çözüyoruz sizin için bu konuda. Çünkü birçoğunuz bu konuda pes edip artık geometriyi bırakıyor. Artık bu konuda pes etmeyin. Devamını da izleyin. Şimdi e, yine bunu da iki yöntemle mi çözelim? Bence bir yöntemle çözelim. Birçok yöntem var ama kafanızı karıştırmayalım. Ben böyle bir tane paralel doğru çizdim. Nereye çizdim? D bir ile bakın B A, B A görüyor musunuz? Şöyle gösterelim. B A şu adam, D şu doğru. Bu ikisi zaten birbirine paralelmiş. Yani D bir ve D iki yazalım. Ben de buraya bir D üç yazdım. He. D iki ve D üçe dikkat edin. Bakın D iki, D iki ve D üçe dikkat edin. Sizin için ben tekrar çizeceğim. D iki ve D üçü. Şöyle, şöyle bir şey. Değil mi? Şurada yüz elli derece var. O zaman toplam yüz seksen olacağına göre burası kaç derece olacak? otuz derece olacak.
Hemen otuzu otuz dereceyi buraya yapıştırdım. otuz dereceyi buraya yapıştırıverdim dostlarım. Peki bitti mi işim? Bitmedi. Çünkü benden x istenmiş. Artık şu kısımla hiçbir işim yok. Değil mi? O kısımla hiçbir işim yok. Ben bunu şöyle bir kırk beş derece olarak görebilirim. Şimdi D bir ve D üçü çizeceğim. Bu D bir ve D üçü çizeceğim. Şu aşağıya ve D üç. Şöyle bir şey değil mi? E burası kırk beş derece. kırk beş derece. Yazalım şuraya kırk beş derece diye. Dostum burası kırk beş derece. İç ters açıdan burası da kırk beş derece olacak. Değil mi? Burası bu doğru D bir, bu doğru da D üç doğrusu. X için kırk beş derece diyebiliriz. Devam edelim altıncı soruyla. U kuralı kaç tane varsa bir eksi çarpı yüz seksen demiştik. Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört. Bunu da iki yöntemle çözeceğim. bir, iki, üç, dört. Şimdi dört tane. dört eksi bir, üç. dört eksi bir, üç. üç çarpı yüz seksen eşittir beş yüz kırk derece. Toplayalım. yüz var. yüz kırk var. yüz elli var. Ve x var. Hepsini topladığımız zaman bize beş yüz kırk verecek. iki yüz kırk, yüz elli daha üç yüz doksan yapar. üç yüz doksan yapar. Geriye kaldı e, tam anlamıyla yüz elli derece. Geriye kaldı yüz elli derece diyorum. İşlem hatası yapmadıysak. Şimdi kontrol edelim. Hem sağlamasını yapıyorum hem size bir yöntem daha göstermiş oluyorum. Bakın şuradan dedik ya çizgiler çizebiliriz. Çizdik. Çizgiler, paralel doğrular çiziyoruz. Paralel doğrular çizdik. yüz ise üst taraf toplam yüz seksen olacağı için seksen olur. yüz kırktı. Geriye kaldı altmış. Bakın yine burası da yüz seksen olacak. altmış ise yüz yirmi kaldı. Değil mi? yüz yirmi ise yüz elliden otuz kaldı. Şimdi şuraya bakalım. otuz artı x ise yüz seksen olduğuna göre otuz x de buradan yüz elli derece olur dostum. İki şekilde de çözmüş olduk bu soruyu. Hemen yedinci heceye geçiyoruz. Yine aynısı. Yani buraya geldiğiniz zaman kendinizi şöyle bir bilinmezliğe koymayın. Ya işte ben e, şeyi bilmiyorum. Nereye çizgi çekeceğimi bilmiyorum. Sivri ucu gördün, çizgiyi yapıştır. Zaten aynı tip sorularla sürekli karşılaşıyorsunuz. Şuradan bir çizgi çiziyorum. Bir süre sonra araba kullanmak gibi. Yani nerede sağa dönmeniz, nerede sola dönmeniz gerektiğini zaten kendiniz yapacaksınız. Ve emin olun çok fazla şey yok. Alternatif yok yani. Hani arabayı uçurumda kullanmıyorsanız çok büyük böyle bir farkınız falan yok yani. Şimdi şuradan inşallah çizgi çizebilirsek eğer çizdik.
Evet dostum. Hangi kısımdan başlayalım? Şuradan başlayalım. Görüyor musunuz? Birbirine paralel üç tane, iki tane, üç tane doğrumuz var. Bu, bu. Bunları vermiş zaten burada. Değil mi? Ben bunlara paralel bir tane daha çizdim. Şimdi şurada U kuralı var. yüz ise bir de şurada U kuralı uygulayacağım. İki tane U kuralı. Burada ve burada. Paralellikten dolayı bunlar birbirine paralel olduğu için yüz ise şu açı, az önce gösterdiğimiz açı tam anlamıyla seksen derece olur. Toplam yüz seksen çünkü. yüz elli ise yine toplam yüz seksen olacağı için buraya da otuz derece diyebiliriz. Doğrusallıktan dolayı otuz artı otuz artı A artı seksen eşittir yüz seksen derece. yüz on artı A yüz seksen ise A eşittir yetmiş derecedir. Mis gibi. Bir yöntemle daha çözelim mi? Çözelim mi? Düşünelim. Hadi çözelim. Bunu anladığınızı düşünüyorum. Ben buraları sileceğim. Buraları sileceğim. Sildim. Yine bir tane paralel doğru çekeceğim şuradan. Paralel doğru çektim. Evet. Paralel doğru çektim. Bakın dostlar, iç ters açıdan dolayı. Şimdi göstereyim nereden bahsettiğimi. Şöyle, şöyle ve şöyle. Görüyor musunuz? yüz ise bunun tamamı da yüzdür. Yani şu açının tamamı yüz derece. O açının tamamı yüz derece ise şu arası yüz eksi A derecedir. Şimdi yüz elli karşısı otuz olduğuna göre A karşısı otuz olduğuna göre A eşittir yetmiş derece olur. yüz eksi A eşittir otuz, A eşittir yetmiş derece. Hadi U kuralını hiç kullanmadan çözmeye çalışalım. Bunu da sildim. Yine Z kuralıyla ilerlemek istiyorum. Şöyle bakın, görüyor musunuz? İç ters yüz elli ise bunun tamamı da yüz elli olacak. O zaman dostum buraya da ben buraya da ben tam olarak yüz elli eksi A diyebilirim. yüz elli eksi A diyebilirim. Şimdi elimizde bir doğrusallık var ve bu doğrusallıktan dolayı yüz eksi A, yüz eksi A, yüz eksi A artı A artı yüz elli eksi A. Hepsinin toplamı yüz seksen derece. Görüyor musunuz? Eksi A artı A gitti. yüz ile yüz elliyi topladık. iki yüz elli oldu. iki yüz elli eksi A eşittir yüz seksen derece ise eğer A eşittir yetmiş derece olur. Bu kadar. Bitti. C harfini de bitirmiş bulunduk. Sırada Ç harfi var. Bir sonraki harfte görüşmek üzere dostlarım.